Belçika'da artan salmonella vakalarının yumurtalarla bağlantılı olduğu tespit edildi. Belçika'da 70'e yakın salmonella vakasının yumurta tüketimiyle bağlantılı olduğu tespit edildi. Yetkililer ilgili yumurta ürünlerini geri çağırırken halkı uyardı. Belçika'da geçen yıl başından itibaren belirli bir salmonella türünde artış gözlemledi. Bunun üzerine Belçika Gıda Güvenliği Federal Ajansı, FAVV, Departement Zorg ve Halk Sağlığı Enstitüsü tarafından araştırma başlatıldı. Yapılan incelemelerde salgının kaynağının yumurtalar olduğu doğrulandı ve ürünler geri çağrıldı. Yetkililer 1 Ocak 17 Şubat arasında 67 salmonella vakası tespit etti. Çoğu Flandre bölgesinde görülen vakalar üzerine hastalarla yapılan incelemelerde yumurta tüketiminin ortak faktör olduğu belirlendi. Bunun üzerine FAVV, ilgili üretim çiftliklerinden numune alarak analiz yaptı ve hastalarda tespit edilen salmonella türüyle birebir eşleştiğini doğruladı. Salgını önlemek için yumurtaların üretim ve satış noktalarında dağıtımı durduruldu. İlgili ürünlere ait bilgiler ekranda yer almaktadır. Tüketicilere bu yumurtaları tüketmemeleri ve satın aldıkları yerlere iade etmeleri çağrısında bulunuldu. Yetkililer yumurtaların iyice pişirilmesini ve çiğ tüketilmemesini tavsiye ederken yumurta kırıldıktan sonra ellerin yıkanmasının önemine dikkat çekti. Hijyen kurallarına uyulması gerektiği vurgulandı.